Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Öncelikle YouTube'daki videolarıma yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Tek tek cevap veremiyorum fakat yaptığınız tüm yorumları okuyorum. Gelecek videolar hakkında da tavsiyelerinize her zaman açığım. Olabildiğince kritik noktalara değinmeye çalışıyorum. Umarım videolarımın faydası oluyordur. Bu videoda da borsada işlem yapan veya başlamayı düşünenler için 10 altın tavsiyeyi derledim. Öncelikle işlemlerinizde kullanacağınız paraya dikkat edin. Kredili para, borç para, emanet para, yakın zamanda ihtiyacınız olacak para. Bunlarla eğer para piyasalarına giriyorsanız ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Benim fikrimi sorarsanız girmeyin derim fakat bu sizin tercihiniz. Para piyasalarında daha önce işlem yapmamış olanlara da şunu hatırlatmak istiyorum. Küçük bir hesaplama yapalım beraber ve borsa hakkında hiçbir bilginiz yok. Hisse alıp satmayı bile bilmiyorsunuz. Arkadaşınızın söylediği bir X hissesini aldınız diyelim. Bu hisse söylentiye göre yakında 5 katına çıkacakmış ve hemen siz de kredi çekip X hissesini aldınız. İşler istediğiniz gibi gitmedi ve aldığınız X hissesi paranızın yarısını size kaybettirdi ve %50 zarar ettiniz. Geriye 50 bin lira paranız kaldı. Bu süreçten sonra yaşayacağınız olaylar: hırslanacaksınız, piyasadan intikam almak isteyeceksiniz, parayı yerine koyma isteği yaşayacaksınız ve bununla beraber bilinçsiz hareket etmeye başlayacaksınız. İşlemlerinizde panikleyeceksiniz ve daha çok korkacaksınız. Krediyi çektiğinizde işleme girdiğiniz gibi rahat olamayacaksınız. Ve gerçek şu ki eski paranıza ulaşmanız için elinizdeki 50 bin lirayla %100 bir kazanç sağlamanız gerekiyor. Bunu da kısa sürede yapabilmek isteyeceğiniz için siz kaldıraçlı işlemlere yönelim veya piyasaları oyun gibi görme, bunun yanında psikolojik olarak sıkıntılar yaşayacaksınız. Daha önce borsada hiçbir tecrübesi olmayan bir insanın yapabileceği bir hareketi anlatmak istedim burada. Tekrar hatırlatıyorum. Kredili para, borç para, emanet para, yakın zamanda ihtiyacınız olacak para. Bunlarla borsaya girmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Borsaya yakın zamanda ihtiyacınız olmayacak kendi paranızla yatırım yapacağınız bir parayla girmenizi tavsiye ediyorum. Veya buradaki paralarla işlem yapıyorsanız da ekstra ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İkinci tavsiyem kaldıraçlı işlemler hakkında. Kaldıraçlı işlemler nedir? Varantlar, vadeli işlemler, opsiyon piyasası, forex bunlara örnek olarak gösterilebilir. Kaldıraçlı işlemler çok cazip gibi görünse de bilinçsiz işlem yaptığınızda tüm paranızı eritmesi fazla uzun zaman almıyor. O sebeple kaldıraçlı işlem yaparken önce küçük miktarlarla başlayıp kazanabiliyor musunuz? Bilinçli işlem yapabiliyor musunuz? Bunları görmenizi tavsiye ediyorum. Varant genelde yeni başlayanların çok dikkatini çekiyor. Varant çok ayrıntılı bir konudur. Vade sonunda bataklığa dönüşebilir. O sebeple varantla işlem yaparken varantın ne olduğunu çok iyi araştırmanızı tavsiye ediyorum. Vadeli işlemler opsiyon piyasası varanta göre Daha temkinli ve daha sağlıklı bir piyasadır. Burada kaldıracın varantlar kadar sıkıntılı olmadığını söyleyebilirim. Forex ise bildiğiniz üzere üsttekilerden ayrı bir dünya. Forex'te kaldıraç oranı oldukça fazla. Kaldıraçlı işlem yapanlardan genelde büyük çoğunluğu kaybediyor. Bunlar kurumlar tarafından veri olarak açıklanıyor. O sebeple kaldıraçlı işlem yaparken öncelikle küçük bir miktarla bakın kazanabiliyor musunuz? Ardından miktarı artırarak temkinli bir şekilde devam edin. 3. Psikoloji yönetimine önem gösterin. Tüm piyasalarda ayılar ve boğalar vardır. Ayılar piyasayı baskılamak isterken boğalar da tam tersine piyasayı yükseltmek isterler. Aslında siz de işlem yaparken bir ayı veya boğa oluyorsunuz. Fakat sizin o an ayı veya boğa olduğunuz önemli değil. O an piyasanın ne olduğu önemlidir. Eğer piyasa boğa piyasasındaysa ve sürekli fiyatlarda bir yükseliş eğilimi görüyorsanız o piyasada teknik analizi de kullanarak boğa piyasasının zayıflayacağını öngörmeniz gerekiyor. Eğer boğa piyasası zayıflamadan o piyasaya düşüş pozisyonu açmaya inatlaşırsanız sonuçları çok ağır olabilir. İşlem yaptığınız piyasayı ileride çok iyi anlayabilirsiniz. Para piyasalarında işlem yaparken hızlı duygu değişimlerini yaşayabilirsiniz. Fakat işlemleriniz bu duygu değişimlerinden etkilenmemelidir. Para piyasaları riskli bir piyasadır. Riskin en yüksek olduğu piyasalar diyebilirim. Bu piyasalarda bilinçli işlem yaparsanız oldukça fazla para kazanabilirsiniz. Fakat riskinizi yönetemezseniz piyasanın sizi batırması kuvvetle muhtemeldir. Piyasa kimseye acımaz. Eğer piyasayla inatlaşırsanız batmanız fazla uzun süre almayacaktır. O yüzden rüzgar nereye esiyorsa piyasada siz de o yönde işlem yapmalısınız. Bu da tavsiyelerim arasında en önemli tavsiyelerden birisidir. Risk yönetiminizi çok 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 iyi yapmanız gerekiyor. 5. madde, her söylenene inanmayın. Piyasada veya etrafınızda o kadar çok yalan bilgi ve söylenti geziyor ki bunlar sizin işlemlerinize de yansıyor. Şirketin birisi şunu yapacakmış, bunu yapacakmış, 10 katına çıkacakmış gibi söylentiler kesinlikle siz de duymuşsunuzdur. O düşünceler size gelene kadar birçok aşamadan geçiyor ve fiyatlaması yapılıyor. Bir söylenti duyduysanız grafiğini açıp analizini yapın veya araştırmasını yapın. O söylentiyi doğruladıktan sonra işlem almanız en sağlıklısı olacaktır. Bunu sadece haber olarak düşünmeyin. Bir grafiğin iyi olduğu bir zaman başkası çıkıp bu grafiğe kötü diyebilir. Fakat bu da bir tarz söylentidir. Siz kendi kararlarınızı kendiniz verin. Bu donanıma bir şekilde sahip olun. İnternet devasa bir dünya. İnterneti donanım kazanmak için kullanabilirsiniz. 6. madde ve yine en önemlilerinden teknik analiz öğrenin. Teknik analiz bilmezseniz fiyatlar sizin için sadece bir sayıdan ibaret olur ve okyanusun içerisinde boğulur gidersiniz. Grafiklerin size neler anlatmak istediğini Teknik analizle beraber bilmeniz gerekiyor. Teknik analiz nedir? Ben teknik analizi bilmiyorum veya teknik analize inanmıyorum diyenler için sağ üst tarafa önceki videolarımdan teknik analiz gerçek mi videosunu ekliyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Peki nasıl teknik analiz öğrenirim diye düşünüyorsanız da internette bir sürü ücretsiz kaynak var. Bunlarla öğrenebilirsiniz veya benim Twitter hesabımdaki sabitlenmiş tweetimden Udemy eğitimime göz atabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için her zaman bana mesaj atabilirsiniz. Hisse sormadığınız dışında öğrenmek isteyen herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. 7. madde stop loss, zararı durdurma yapmayı bilin. Piyasalarda her zaman bir rüzgar vardır. Siz de o rüzgara göre işlem açtınız diyelim. Fakat rüzgarın yönü değişebilir çünkü piyasa riskli bir yerdir. Size %100 kazanç yapmayı garanti etmez. İşler tersine gittiğinde de zararına pozisyonu kapatmayı bilmeniz gerekiyor. Eğer zarar durdurma yapmazsanız zararınız büyüyebilir ve büyük bir pişmanlığa girebilirsiniz. Stop loss yapmazsanız paranızı o pozisyona bağlamış olursunuz ve aynı zamanda az önce de söylediğim gibi paranızı büyük bir tehlikeyle karşı karşıya bırakmış olursunuz. 8. madde sürekli işlem yapma mecburiyeti hissetmeyin. Piyasalar insanı yorar ve piyasadaki fırsat kesinlikle bitmez. Nasıl bir yatırımcıysanız ona göre bir sistem oluşturmanız gerekiyor ve sürekli işlem yapma mecburiyeti hissetmemeniz gerekiyor. Kesinlikle bazen kafa dinlemenizi öneriyorum. Piyasa insanı kendine bağlıyor fakat bu tavsiyemin işe yaradığını eğer uygularsanız göreceksiniz. İşlem yaptığınız enstrümanın neye bağlı olarak hareket ettiğini bilin. İşlem yaptığınız enstrümanı tanıyın ve piyasada ilk defa işlem yapıyorsanız arz talep dengesini kesinlikle kavramanız gerekiyor. Piyasaya belli bir mal arz ediliyor ve bu arza talep ne kadar çok artarsa bu enstrümanın fiyatı yukarıya doğru gidiyor. Hisse senedi de yine aynı şekilde halka arz edilen kısmı işlem görüyor ve piyasada işlem yapan yatırımcıların o hisse senedine olan talepleri ne kadar çok artarsa o hisse senedinin fiyatı da gelen alımlarla beraber yükseliyor. Bu çok basit bir bağlantı olabilir fakat borsaya yeni başlayanlar için kesinlikle hiç unutmaması gereken bir ayrıntı olduğunu düşünüyorum. 10. madde ise sepet yapın. 100 bin liranız varsa 100 bin liranın 100 bin lirasıyla da bir hisseye girip bırakmayın. Bunu yine sağ üstteki eklediğim videoda detaylı bir şekilde bulabilirsiniz ve nasıl bir yatırımcı olduğunuza karar verebilirsiniz. Eğer sepet yapmazsanız riskinizi de dağıtamamış olursunuz. Bu da bir yatırım için oldukça sağlıksız bir hareket olacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Yine sonraki videolarda görüşmek üzere.